Hepinize tekrardan selam arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoya daha beraberim. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere efsane bir p- e, plugin paket tanıtacağım. Kanalımda ilk videosunu çekiyoruz bu arada. Efsane bir plugin paketi, HantMC'nin plugin paketi. E, bayağı kaliteli ve güzel bir sunucu paketi. Zaten görünce siz de anlayacaksınız. İndirme linki açıklama kısmında ve yorumlarda başa sabitlenmiş olarak bulunacak. E, oradan indirebilirsiniz. Şu anda e, videoya geç videoya geçmek için hızlandırılmış bir şey gelecek. E, videoyu hızlandıracağım yani. Hızlandırılmış bir şekilde kısaca göreceksiniz. Beğenirseniz açıklama kısmında ve yorumlarda başı sabitlenmiş olarak indirebilirsiniz. O zaman Patrick hoş geldin.
Hoş
Evet arkadaşlar, Patrick'e de hoş geldin dediğimize göre hızlıca videoya hızlandırmaya geçelim.
Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it, throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my, on my knees to break. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. I hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight. The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my, take my heart away. I recognize the powers as they rally. Call the names, I break them one by one and face to face.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu ve paketimizi sevdiyseniz like atmayı, kanalıma hala bir abone olmayı unutmayın. Bu ilk videomuz. İlk videomuzda sizlerden güzel bir like bekliyorum. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.